Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı teknik senaryolarına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hissemizin mevcut durumunu bir incelemeye başlayalım. Hissemiz şu Ocak ayında 3.34 zirvesini görüyor ve buradan düşüşe başlıyor. Bu düşüş bizde iki tane düşüş trendi oluşturuyor. Onu belirleyelim birlikte. Bakın şu zirvemiz, zirveden başlayan düşüş şu noktadan geçiyor. Şu noktalar bizim için hissenin düşüş seviyelerini gösteriyor arkadaşlar. Biraz daha kalın bir şekilde görelim. Bakın şu seviyeler bir defa değmiş. Burada birkaç defa değiyor. Şurada değiyor. En sonunda bunu bir şekilde düşüş trendini kırıyor ama bu kırmasının nedeni fiyat hareketinden ziyade daha çok trendin zamana bağlı olarak daha aşağıya sarkması diyebiliriz ve bir şekilde kendisini trendin üstüne atmış durumda. Şimdi burada bir tane daha trendimiz var. Hissenin olası yukarı hareketinde karşımıza direnç olarak çıkacağını düşündüğüm bir trendimiz daha var. O da şu, hissenin yine zirveden sonra ikinci görmüş olduğu zirveyi birleştiriyoruz. Bakın şu çizgimiz. Hissenin yukarı doğru çıkışında karşımıza mutlaka bir direnç olarak çıkacaktır. Bu aklımızın bir köşesinde kalsın. Şimdi baktığımız zaman aslında şurada bir çanak yapmış gibi gözüküyor ama daha sonra gerisini getirememiş. Yani hisse bir şekilde yataya bağlamış gözüküyor. Bunun nedenini irdelemeye çalışalım. Bakın şurada şu mor çizgilerle belirleyeceğiz şimdi yatay bandımızı. Bakın kabaca 2.25 ile 2.43 arasında hisse düşmüş kalmış. Yani bir türlü şu çanak diye tabir edebileceğimiz şu bölgenin hedefine doğru yükselememiş. Bunun nedeni ne olabilir? Bakın biraz daha hisse grafiğin sonuna doğru gelecek olursak Kasım-Aralık ayında da yaklaşık 2 haftaya yakın bir süre benzer bölgede sıkışıp kalmış. Sonra hızlı bir şekilde kendisini yukarı atmış. Dolayısıyla belki bunu biraz daha kuvvetlendirmek hisse bekliyor olabilir. Bir de şurada haftalık olarak bakalım. Haftalık grafik bize bu anlamda bir şey verecek mi? Evet, şimdi burada bir çıkış trendi yaratmaya çalışalım kendimize arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Şimdi şurada bir trend gözüküyor açıkçası. Evet.
Bakın bu trend bize herhangi bir şey ifade edecek mi? Şu andaki hareketle ilgili. Tabii biraz hassas çizmek lazım açıkçası. Evet. Şu anda arkadaşlar bakın bu haftalık grafikte daha 2011 yılının sonundan itibaren başlayan bir çıkış trendi var. Uzun vadeli bir çıkış trendi. Zaman zaman bunun altına sarkmış ve üzerine çıkmış. Şimdi de bu trendin üzerine kendisini atmış. Bakın şunun rengini değiştirerek günlüğe çevirdiğimiz zaman belki biraz daha net konuyu görebileceğiz. Şimdi günlük grafiği açalım tekrar. Bakın şu mavi çizdiğimiz az önce haftalık grafikte çizmiş olduğumuz çıkış trendiydi. Bu çıkış trendinin üzerine atmış ve mor çizgilerle belirlemiş olduğumuz, bakın burada da daha evvelden bir sıkışma olmuş. Mart ve Mayıs aylarında 2019'un. Sonra yine Kasım'la Aralık ayı içerisinde, Kasım ayında daha doğrusu yine orada bir sıkışma olmuş. Şimdi yine aynı noktalarda sıkışma söz konusu ve kendisini bu haftalık uzun vadeli trend çizgisinin trendin üzerine atmış ve güç toplamaya çalışıyor diyebiliriz hisse senedi için. Eğer bu gücü toplar ve 2.43 seviyesini kırabilirse de ilk etapta hedefi yukarıdan çizdiğimiz düşüş trend seviyesi olabilir. Yani 2.80-2.90 seviyeleri olabilir. Şimdi bunları siliyorum. Mevcutta hareketli ortalamalarımız, Bollinger Band ortalamalarımız ne durumda? Onlara da bakalım. Evet, şu anda bir kere hareketli ortalamalar, hareketli ortalama Bollinger ortalamasının üstünde 2.37 hareketli ortalama, Bollinger 2.33. Ancak kapanış bunların altında olmuş. Bu çok güzel değil ama hani kendisini yani bu çizgilerin üzerine, ortalamanın üzerine atabilir. Yalnız Macit birkaç gün önce aşağı doğru burnunu çevirmiş. Bu çok olumlu bir şey değil arkadaşlar. Muhtemelen biraz daha güç toplamasına ihtiyaç var hissenin. Haftalıkta bir kere Macit'e bakalım. O ne durumda? Haftalıkta ise yukarı doğru kırma eğiliminde aslında. Belki önümüzdeki hafta ya da 2 hafta sonra yukarı doğru kırabilirse hisse biraz daha rahatlayabilir ama bu taraftan da tabii karşımıza haftalık grafiğin Bollinger ortalaması olan 2.49 seviyesi direnç olarak çıkıyor olacak. Dolayısıyla arkadaşlar hissede biraz daha aslında ilginin artması gerekiyor, kuvvetlenmesi gerekiyor. Eğer bu bant içerisinde kalabilirse bir süre ve göstergeler biraz daha olumluya dönerse az önce söylemiş olduğum yukarı denemeleri yapabilir. Bir de arkadaşlar düşüş olarak bizi neler bekliyor olabilir? O senaryoları da inceleyelim.
Düşüşte de tabii az önce çizmiş olduğumuz düşüş trendleri önemli. O trendler denenebilir. Veya hemen hızlıca biraz daha pratik olduğu için şuna bakalım. Çıkışların Fibonacci düzeltme seviyelerine bakalım arkadaşlar. Mesela şu seviyeyi ele alabiliriz. Bakın zaten 2.31 ile karşımıza çıktı ki şu aşamada da destek görevi zaten görüyor bu bölge. Onun kırılması durumunda 2.18'lere kadar gitme potansiyeli olabilir. Onun altında da 2.07 seviyesi hissenin Fibonacci düzeltme seviyeleri olarak destek olarak karşımıza çıkabilir. Evet arkadaşlar, Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yatırım kararı vermeden önce mutlaka yatırım danışmanlarınıza danışmanız gerekiyor. Bizim burada yapmış olduğumuz tahminler sadece teknik senaryolar olarak kalıyor. Herhangi bir şekilde al sat tut tavsiyesinde bulunmuyoruz. Başka bir hissenin teknik senaryolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.